Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp diğer videolarımızı da göz atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Hoşçakalın değerli izleyiciler.